Arkadaşlar biz bunu kullandık ve tekrar kullanıyoruz. Ben bu sefer bir şeyler yapmayı planladım. Bunu elime alacağım çünkü bunu direkt bırakıp bununla çizeceğim. Çok dağılmasını istemiyorum. Çünkü hemen çalkalıyorum ve açıyorum. Açtıktan sonra çıkıyor mu diye bakıyorum ve şöyle şuna karıştırıp alıyorum. Evet. Şöyle. Evet. Olmadı. Şöyle küçük bir nokta bırakıyorum. Oldu. Pek olmadı ama oldu yerine şey. Tamam. Boya yayılırsa yayılsın. Önemli değil. Pek düzgün olmadı istediğim şey. Oldu, ne diyelim. Boya bitince bırakın arkadaşlar. Şimdi ben şuraya. Teşekkürler. İstediğim şey arkadaşlar pek olmadı. Ve fazla yayıldı. Şöyle git. Heh, şöyle olabilir. Orayı saksı yaptım. Çok güzel yaptım. Arkadaşlar tamam. Bunu da tam şuraya koyacağım yayılmasın diye. Ve şöyle şunu şöyle şu şekilde saksı yapmak istedim. Oldu. Yeşil de bitti. Pek anlamlı bir şey olmadı.
Evet.
<laughs> Çıkartamadım bir şey. Ama hevesimizi aldık. Beyazdan hiç alamamışım. Beyazı da şu şekilde damlattım. Beş damla damlattım. Sarıyı da hemen alıyorum. Sarıyı dipleri damlatmayı düşünüyorum. Böyle sarı bir ben hep kenarıya dökmüşümdür.
Tamam, yeterli. Şimdi kağıdımızı alıyoruz. Ver onu. Şöyle bir çizgiler. Şu şuradan. Sen şu şu balonları da patlat. Çok eğlenceli. Bunlar pek bir işe yaramaz diye düşünüyorum.
Abla şurada da balon var ablacığım.
Hatta şöyle yapalım ki zikzaklar oluşsun. Güzel oldu bence. Ben anlamlı bir şey olmadığını düşünüyorum ama şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Birazcık kalsın. Çok bastırmıyorum ve ver ablacığım. Şu kenarlarını da şuradan şunu yardımıyla göstermesem.
Göster, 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 göster.
Esra, elini altına koyar mısın? Ben şuraya koyayım. Esra, iki eline.
Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu.
Ne kadar kötü oldu desem de.